Ceza'nın oğlu size gelip Ceza'nın hip hop şarkıcısı Ceza e, oğlunu bulduğunuzu söylediniz siz.
Kim?
Berkut bize hikayeyi tüm çıplaklığıyla anlattı.
İşte bu set ortamı hazırlığında bulunurken kapıdan bir oğlan girdi, salya sümük. Yani çocuk Allah bullaktı buraya geldiğinde. Oturdum çocukla konuştum. Dedim yavrum nedir derdin? Bir anda bir e, hızlı hızlı konuştu, bir rap yapmaya başlayınca hmm. olsa olsa çocuk büyük ihtimalle Ceza'nın oğlu.
Ne alakası var canım? Çok saçma yani. Nereden çıkmış bu benim çocuğum?
Çocuk Ceza'nın çocuğu, annesi de muhtemelen bir Brezilyalı.
Eminsiniz.
Eminim. Çünkü saçı kıvırcık. Çocuğun saçı kıvırcık.
Peki Ceza ona bakmazsa siz alır.
Hem de nasıl kıvırcık biliyor musun? Hem de nasıl kıvırcık. Yani düz olsa paspas denir cinsinden. Hani yağmur işlemez cinsinden, bizim İzzet Yıldızhan gibi. Kafaya yağmur yağar, akar gider, ıslanmaz.
Allah, her rap yapan çocuk bana benzeyen çocuk benim çocuğum diye bir şey mi var ya? Siz de gelip saçma sapan şeyler soruyorsunuz bana.
Turnede birlikte olduğun bir bayandan olduğu iddia ediliyor çocuğun.
Brezilya'da olmuş olabilir ama yani orada bir bayağı, bayağı bir gruptuk, kalabalıktık yani, açıkçası hatırlamıyorum pek.
Fuat Ceza Sagopa Eminem Snoopy Dogg. Benimle sakın polemiğe girme arkadaşım bak.
Berkut rakiplerine gözdağı vermeyi de ihmal etmedi.
Fifty Cent'i salarım üzerinize. Beni bilenler bilir. Mahsuni Bözde Dalışan Sen ayrı girme. Ceza, Fuat, Sagopa, Eminem, Snoopy Dogg sen hiç girme.
Berkut yine kendi uydurmuş bir tarafından yani, her zaman yaptığı gibi. Bence onun kendi çocuğudur o kesin.
Ceza bu çocuğu alsın sahip çıksın. Evladını yapmayı biliyor. Çocuğu burada salya sümük, sümkürttürü, tükürttüren psikolojisi bozuk çocuk yaptırtmayı biliyor. Alsın o çocuğun eğitimini üstlensin. Bu tarz serseriler, affedersin. Onun anlamında demiyorum, genel anlamda çocuk yapanlara diyorum. Buna bakamayacağın çocuğu yapacağın, yapana diyorum ben. Sözüm. Hop bir de bıttın mamana mamana mikrofon şovmuş ya. Yani bun, bunları bir de bunların müzik Türk musikisi diye ortalığa sunuyorlar.
Bana yaptıklarının anlamını sorma, yaktıklarım benim zaten anlamı. Muhafızlarını çek ve mahmuzla vurma Berkut. Kuyumu kazma hiçim ben. Niçin? Rapim var bu sizin niçin? Ve de üstüme almam hiçbir p***çi.
Berkut bir numara en büyük cehennemden çıkan çılgın Türk. yirmi beş yaşında yüz binlik araba. Nereden geldi bu çocuk? Ceza. Tanımıyorsan sorma, yaşadığım yeri tanımıyorsun sorma. Her gün savaş caddeler kan, kan bile kırmızı değil. Kara kan, kara kan. İşte geldi buraya hakkınızı arayıp sormaya, geride kalanları uyarmaya, beraber olup Berkut'u korumaya, elini vicdanına koyup da söyle, bu hayat ne kadar sürecek böyle. Berkut deyip de geçme, bize güven de imparatoru seç.
Peki sözü geçen çocuk kimin?
Ceza da Berkut da çocuğa sahip çıkmıyor. Oysa ortada rap yapan şirin mi şirin dünya tatlısı bir çocuk var.
Değerli izleyiciler, sormak istiyorum. Peki ya çocuk? Evet, bu haberde bahsi geçen minik kardeşimiz zaman zaman bizi hüzünlendirecek, zaman zaman duygulandıracak. İzliyoruz.
Babanı tanıyor muyuz?
Tabii.
Seni terk etmiş.
Evet.
Kaç yaşında terk etti sizi?
Sekiz.
Peki baban ünlü biriymiş, doğru mu bu?
Evet ceza.
Ne alakası var hocam? Çok saçma yani. Nereden çıkmış bu benim çocuğum?
Çocuk büyük ihtimalle cezanın oğlu.
Babandan bir şarkı söyler misin?
Tabii. Kanım kırdılar çağın hani soy soktan kurtuldum. Kalbini açıp herkes haklı. Eli dahi ben saktım. Sen vardı diken yapraktım. İlk vardı geri geldim ben. Ailemi dostumu selam verdi. Yağmur sonrası güneşim ben.
Çocuk cezanın çocuğu, annesi de muhtemelen bir Brezilyalı.
Eminsiniz.
Eminim çünkü saçı kıvırcık.
Allah, her rap yapan çocuk bana benzeyen çocuk benim çocuğum diye bir şey mi var ya? Siz de gelip saçma sapan şeyler soruyorsunuz bana.
Gel baba.
Gel baba.
Bana sahip çık.
Bana sahip çık.
Baba seni çok seviyorum de.
Baba seni çok seviyorum.
Ceza bu çocuğu alsın sahip çıksın. Evladını yapmayı biliyor.
Berkut yine kendi uydurmuş bir tarafından yani, her zaman yaptığı gibi. Bence onun kendi çocuğudur o kesin.
Fuat Ceza Sagopa Eminem Snoopy Dogg. Benimle sakın polemiğe girme arkadaşım bak.
Ceza, ben senin oğlunum, seni çok seviyorum de.
<laughs> Evet. Evet.
Sana ne kadar benziyorum Ceza, bak de.
Sana ne kadar benziyorum ceza bak.
Ne varsa yapalım, D N A testi ne gerekiyorsa yapalım yani. Ya bunu yapmama bile gerek yok zaten benim.
Bana sahip çık.
Çok kötü durumdayım de.
Ha?
Ben kendimden çok eminim yani. Bence siz sadece bu ortamı germek için böyle bir şey yapıyorsunuz.
Evet sevgili izleyiciler, bu tür haberlerde kimi doğru söylüyor, kimi ıvırıp kıvırıyor. Ama bu çok da önemli değil çünkü söz konusu olan bir delikanlının, bir minik kardeşimizin geleceği. Evet, şarkıcı Ceza'nın ve şovmen Berkut'un bu haberde sorumlu davranması gerektiğini bir kez daha hatırlatıyor. Kameralarımızı Boğaz'a, İstanbul'un renkli hayatına çeviriyoruz. Evet, bakalım İstanbul'da geçtiğimiz hafta sonu kimler nasıl yakalandı? Hep birlikte izliyoruz. Az sonra.